Yanımda Salih var. Çoğunuz biliyordur zaten. Eğer ona abone değilseniz ona abone olmayı unutmayın. Yanlışlıkla olmayın dedim. Lütfen, lütfen bana abone olmayın. Ona abone. <laughs> Ne yapıyorum? Emotep çölü. Hayır, bunu yapmayalım. Kar Vadisi. Kar Vadisi. Ya. Lan. Salih bir anlığına yok oldu ama. Geri geldi. Salih geri geldi. Geri gelmeseydi ne olacaktı? Salih? Salih geri gelmedi. <laughs> Tamam. Ha, köstebek madenlerine geyik sokacağım. Gel. Haha, gelemiyor. Askor'un eşini öldürdüm. Çok sever Askor onları. Yatağa vurdum. Yatağa şiddete hayır değil. Yatağa şiddete evet. Yatağa şiddet karşıladı. What? Uy, uşağım. Evet. Tamam, bunu alalım. İlk önce puzzle parçası. Bunu şöyle koyacağız. Şimdi bakayım 3 yıldız. Yıldız nerede? Yıldız. <gasps> Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapma. Salih, Salih, bul şunları, Salih. Evet, Salih galiba köstebek madenleri oynamayı bilmiyor. Salih bir şeyler yap, konuşamıyoruz da. Salih, Salih, Salih yerine bot tuttu bence. Salih yerine bot oynuyor. Adam sadece altın topluyor. Heh. Şaka.
Cat. Koy Salih. Ben yürüyeceğim. Salih. At. At. Fişekle Salih. Salih fişekle ama. Evet, bence gerçekten Salih kendine oynaması için bot tuttu. Kesinlikle Salih kendine bot tuttu. İlk önce ben çıkacağım. Yuppi yuppi. Salih. <laughs> Neredesin? Ben Salih'ten çok daha önce bitireceğim galiba. Neyse 3 saatte sohbet ederiz veya videoyu bitiririm. Nasıl sınavlar veya karneler iyi mi? Bu tatilde Kerem'le veya Salih'le bayağı video gelebilir ama yüksek ihtimal Kerem'le gelir. Salih'le çünkü yani Kerem'den o kadar fazla görüşmüyoruz. Kerem'le deli gibi görüşüyoruz. Va! Ya konuşurken düştüm ya. Acaba ben de mi kendime robot tuttum, bot? Sadece ben arkada işlerimi yaparak konuşuyor muyum? Çünkü ödevim de yok. Bayağı bol video atacağım. Atabildiğim kadar video atacağım da ben de bir türlü çıkamadım. Salih de orada kaldı. Salih galiba dev köstebeği yapmadan çıkamayacağımızı sanıyor. Ben de eskiden öyle sanıyordum ya. Eskiden ben bu kralı da bilmiyordum ama bu kral. Lan tablet kasıyor. Salih. Salih farklı alemlerde. Bye. Bırs gibi de die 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 yes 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 yes. Bırs gibi de dop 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 dop. Salih. Salih nerede kaldı? Artık şunu düşme. İkimiz de bot bot oynuyoruz. İki tane koca adam. Yok, bir tane koca adam, bir tane 8 yaşında çocuk. Köstebek madenlerini daha önce tek bitirmiş. Köstebek madenlerini unuttu.
Tabii Salih daha önce kendisi bitirmemiş olabilir. Ben mesela ilk arkadaşımla bitirmiştim. Ben sona gelememiştim. Arkadaşım bitirmişti benim için. Ama sonradan kostümü vardır diye şüphelenip tabi biraz geri gidip kostümleri almıştım. Eğer bu videoyu Kerem izliyorsa selam olsun. Köstebek madenlerini bitirdiğim gibi video bitecek. Zaten son bölüme geleceğim. Çok az kaldı. Aha, ilk defa öyle tutundum. Tamam, son yerdeyim zaten. Salih daha oralarda. Ben bitirdim bile. Salih galiba paraları maxlamaya çalışıyor. Salih. Salih, beni duyuyorsan buralara gel. Salih. Altınları bırak Salih. Burada hiç yapamam. Yaptım. Buralar zaten açık. Çok sıkıldığım için aşağı düşeceğim. Şunu öldüreceğim. Sıkılınca ben de karadan öldürüyorum. Benim de zevkim böyle yerine geliyor. Benim de zevkim bu neyse. Fırladığım gibi o bıtlangaçtan artık neyse. Neyse bitirdim. Hadi bay bay.